Yatırım Finansman.
Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı uzmanı Berna Önsel bizlerle birlikte. Berna günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Berfin. Hakan Bey, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Senin yüzün gülüyor ama dün negatifte kapattık Berna.
<laughs> Evet.
<laughs> Tatsız bir konuyla başlayacağım. Borsayla başlayalım. Az önce Sinan Hoca ile de konuştuk. Çağlar Toros'la da ilk dilimde yine konuştuk. Bu jeopolitik riskler sanıyorum Borsa İstanbul üzerinde etkili olmuş gibi gözüküyor. Ama senin yorumların nedir? Bugüne dair açılış beklentinde bugün öte yandan yurt içinde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacağız. Bu etkili olur mu Borsa İstanbul'un seyrinde?
Berfin, ben ilk olarak Sinan Bey'in bıraktığı yerden almak istiyorum aslında.
Tabii.
Önce bir jeopolitik risklerle başlamak istiyorum.
Lütfen.
Daha sonra beklentilerimize de yer vereceğim kurum olarak. Şimdi Putin dönemi öncesinde biz bu Gorbaçov dönemi görmüştük Rusya'da. Ben Karadenizliyim. Biraz da hani bölgeyi de bilen birisi olarak da oraya bir giriş yapmak istiyorum. Şimdi Gorbaçov biraz daha pasif bir başkanlık dönemi geçirmişti. Putin ama işte 2015'lerde işte Kırım'ın ilhakı başta olmak üzere yani dibinde veya kenarında NATO tehdidi, NATO'ya dair bir sinyal veya bir Amerikan postal sesi istemeyen bir başkan. Putin eskide bir aynı zamanda yani kaynaklarda yazılana göre bir ajanlık geçmişi de olduğu için, bir siyasi geçmişi de olduğu için buna da özellikle önem veren bir devlet başkanı. Şimdi son dönemlerde Biden'ın yani artık böyle 40 günlük bir seçim sonrasında süreç kaldı görevi bırakmasına. Çok az bir süreç kaldı. Bu süreçte bırakana kadarki dönemde Ukrayna'ya yapılacak olan yardımların tam olarak güvenden emin olmadığı için Biden şu anda bıraktığı noktada savaşın artık belli bir noktaya gelmiş. Barış söylemlerini ben şu an için çok yeterli bulmuyorum ki buna Putin de yaklaşmayacaktır diye düşünüyorum. Bu bırakacağı süreç içerisinde başkanlığı bir miktar daha evet kaotik bir ortam bırakmak istiyor. Bu konuda ben de hemfikirim. Neden kaotik bir ortam bırakmak istiyor? Çünkü Trump Ukrayna'ya Biden dönemindeki kadar bir teşvik göndermeyeceğini sinyalini aslında bizlere veriyor. Jeopolitik gerginliği son 2 gündür takip ediyoruz. Nükleer silah kullanımıyla da alakalı şu anda Rusya'nın elinde 5000'in üzerinde bir nükleer başlık var. Ama tabii şuna da değinelim. Nükleer silah dünya tarihinde sadece 2 kere kullanıldı. Bunun bir tanesi Hiroşima'daydı. Rusya'da Çernobil sonrasındaki o santralin patlaması sonrasında nükleere dair bir kullanım biz şu an için görmedik. Bu tabii ki bir caydırma politikası olarak bu doktrin kullanılsa da önümüzdeki süreçte Trump'ın geldiği sonraki ilk 200 gün başkanlık sürecinde önemlidir. Bu tarafı izliyor olacağız. Dün tabii MOEX borsasında da para çıkışları vardı ama Borsa İstanbul tarafında sert çıkışlar gördük. Bugüne baktığımızda ise hafta 9395 seviyesinden ilk seansı kapatırken dün 9000 seviyelerine kadar bir gerileme gördük. Hacimli bir şekilde düştük.
Buna nazaran şu an Asya piyasalarına karışık bir seyir var. Dün Nvidia bilançosu geldi. O yüzden dünkü kayıpların ardından bugün bir miktar bir dengelenme isteği olabilir içeride. Fakat ana odağımız bizim 9000 üzerine tabii ki kalıcılık olacak. Yukarıda 9200-9300 bandı da şu an için direnç konumunda. Aşağıda ise 8990 seviyesi şu an için gün içi destek olarak Borsa İstanbul'da izliyoruz. Tabii jeopolitik riskler var, merkez kararı var. Merkez için bugün medyan beklenti faiz %50 seviyesinde sabit bırakması yönünde. Bunun haricinde ise yine metindeki ibareler kritik olacak. Enflasyon raporunu özellikle finansal istikrar sağlanıncaya kadar sıkı para politikası duruşunun korunacağının altı çizilmişti. Aralık sinyali arayacağız. Ana odak şu an Ocak gibi görünse de Aralık'ta bir faiz indirim sinyali de yine içeride fiyatlamaların desteklenmesini beraberinde getirebilir. O yüzden dünkü jeopolitik gerginliğin ardından bizim içeride odağımız bugün merkez kararı ve metindeki notlar olacak.
Berna, bir de 2 gün önceydi sanırım <laughs> şimdi. Haberi de arıyorum bulamadım ama yatırım finansman model portföyünden Petkim'i çıkardınız galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Nedendir diye sormak isterim sana. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Araştırma kapsamımızdaydı model portföyde Petkim.
Hı hı.
Uzun bir süredir de taşıyorduk aslında model portföyde. Onu çıkartıp bir miktarda telekom ve havacılık tarafına bir model portföyde şu anda yönelmemiz var. Araştırma departmanımızın kararıyla bir model portföyden çıkarım yaptık Petkim'de.
Peki şimdi mesela son zamanlarda sen çok güzel özetledin aslında bu küresel tarafta olan gelişmeleri de. Aynı zamanda Berna Önsel bu arada Paranın Yönünde de yazıyor. Onu da hemen okuyabilirler cumartesi günleri dergimizde.
Evet.
Son zamanlarda olan bu bütün başlıklar ışığında yıl sonuna doğru yatırımcılar sence bir strateji değişikliğine gitmeli mi? Gitmelilerse eğer nasıl bir portföy hazırlamalılar kendilerine?
Şimdi şöyle, yıl içerisinde oldukça volatil bir seneyi zaten geride bırakıyoruz.
Evet.
Yeni yıl içinde yani kurumlardan şu an daha tam olarak beklentiler gelmiştir ama benim şahsi görüşüm. Yani yeni yılda biz bu savaş fiyatlamalarını konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden savunma sanayi şirketleri ön planda olacak. Tabii ki hani borsalarda satış ağırlıklı bir seneyi de tamamlıyoruz. Yani her ne kadar Borsa İstanbul'da yılbaşından bu yana bir %20'lik getirimiz olsa da genel itibariyle satış ağırlıklı dönemlerimiz çok daha fazla oldu. Yani önümüzdeki süreçte savunma sanayi şirketlerinin ben bir miktar daha ön planda olmasını bekliyorum. Tabii şimdi faiz ortamında küresel merkez bankaları faiz indirim döngüsüne geçti. İçeride de Aralık sonrasında bir indirim dönemi bekliyoruz. O yüzden hani mevduatlar tarafında bir miktar daha ılımlı bir yıl. Borsalar tarafında ise bir miktar daha kuvvetli bir sene aslında bekleniyor. İlk senaryo bu yönde ama tabii savaş senaryosunun olduğu bir ortamda savunma sanayi şirketleri yine altın ve değerli metaller portföylerde yeni yılda da bana kalırsa yer alacaktır.
Peki. Sizin var mı Hakan Bey sorunuz?
Evet. Ben şöyle bir biraz önce küresel piyasalardan bahsederken, ya küresel piyasalara böyle baktığınız zaman orayla uyumlu, ahenkli bir hareketi var mı bizim piyasanın, Borsa İstanbul'un başta? Ne diyorsunuz?
Hakan Bey, biz aslında uzun süredir yurt dışından ayrışıyorduk. Fakat ne zamanki seçim dönemi geldi, ABD seçimleri, ABD seçim süreci sonrasında biz dışarıyla korele bir şekilde olduk.
Evet.
Yani özellikle mesela seans açılışında işte 17.30'da açılıyor şu anda ABD baktığımızda işte ABD bir para girişi varsa içeride daha dengeli bir görünüm var gibi birkaç istatistiğimiz oldu hani gözlemlediğimiz. Tabii dün Rusya'daki bu düşüşlerin ardından en çok düşen de bizdik. Yani İsrail'de bir sıkıntı olduğunda en çok yine biz düşüyoruz. Hani buraya çok girmek istemiyorum ama yani evet bir korelasyonumuz şu an için var. Yani bir tedirginlik ortamı var aslında, onu belirteyim içeride ve dışarıyla da bir korelasyonumuz var şu anda.
Evet. Peki bugün Merkez Bankası'ndan ne bekliyoruz ve önümüzdeki döneme ilişkin beklentiniz? Mesela Aralık'ta size göre bir faiz indirimi başlama ihtimali var mı? Eğer bu Kasım'da beklemiyorsanız diye sorayım.
Çağlar Bey Ocak, Şubat, Mart için 250'şer dedi. Biz öyle uzun vadeli istiyoruz şu an senden.
Yani şöyle
<laughs> Beklenti.
geçtiğimiz hafta kapanışında bir piyasa katılımcıları anketi almıştık aslında. Orada yani görüntü çok muallaktı. Önümüzdeki süreç için yaklaşık bir 4,5 puanlık bir indirim bekleniyordu ve bu ay sabit bırakması beklentisiyle beraber. Yani iki tane ana etmen var: enflasyon, enflasyon, enflasyon. Yani bu tarafa zaten dikkat çekilecektir. Yani bu denklem sağlanmadığı müddetçe Aralık erken olabilir. Sinyali verilse dahi Ocak ve Şubat dönemi için ben de şu an için hemfikirim. Ilımlı bir şekilde başlamasını bekliyorum. Yani dışarıda bir Fed'in başladığı kadar 25 bekliyorduk, 50 baz puan indirim geldi. Öyle bir beklentim şu an yok. Bir miktar daha ılımlı bir şekilde başlamasını bekliyorum ama Ocak dönemi ve sonrasında diyeyim beklentimizi biz şu an koruyoruz indirim anlamında.
Evet.
Çok teşekkürler Berna, kıymetli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz sana.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olasın.